Size hiç bir geminin battığını değil de sanki yok olduğunu düşündüğünüz oldu mu? Ne bir patlama, ne bir yardım çağrısı. Sadece bir anda hiçbir iz bırakmadan. Daha da garibi şu, bu tür kayboluşların bazıları yaşanmadan yıllar önce bir kitapta anlatılmıştı. Haritalarda hala işaretli olan yerler var ve tarih bu noktalarda konuşmaktan kaçınıyor. Bugün size kaybolan gemileri, asla dönmeyen uçakları ve tesadüf demenin zorlaştığı olayları anlatacağım. Hadi o zaman bu hikayelere birlikte bakalım ve olan bitene beraber anlam vermeye çalışalım. Şimdi sana bir şey sorarak başlamak istiyorum. Hiç haritaya bakıp da burada bir tuhaflık var dediğin bir yer oldu mu? Hani mantıken hiçbir farkı yoktur diğer yerlerden ama içgüdüsel olarak insanın içi sıkılır. İşte Atlantik Okyanusu'nun ortasında tam da böyle bir yer var. Adı Bermuda Üçgeni. Florida, Porto Rico ve Bermuda arasında kalan, haritada basit bir üçgen gibi görünen bir alan. Ama işte mesele de bu zaten. Haritada basit, gerçekte pek değil. Bak, burada anlatılanların çoğunu belki sen de duydun. Gemiler kaybolmuş, uçaklar düşmüş, pusulalar şaşmış. Ama bunları üst üste koyunca insan şunu fark ediyor. Bu sadece kazalar zinciri gibi durmuyor. Mesela yıllar boyunca burada seyir halindeyken kaybolan gemiler var. Ama öyle fırtınaya yakalanıp batmış gibi değil. Hava açık, deniz sakin, yardım çağrısı yok. Bir anda, hiçbir iz bırakmadan. Uçaklar içinde durum çok farklı değil. Pilotlar son anda kuleyle konuşuyor, ses kayıtları var ve cümleler genelde şu noktada değişiyor. Bir şeyler garip, pusula doğru göstermiyor, yönümüzü kaybettik. Şimdi burada duralım çünkü bu çok kritik bir nokta. Bir pilot yönünü şaşırabilir, bir pusula bozulabilir ama aynı anda birden fazla uçakta, aynı bölgede aynı sorunların yaşanması. İşte insan burada kaşını kaldırıyor. Bir de şu tarafı var. Bermuda üçgeninden geçen her şey kaybolmuyor. Aynı rotadan geçen, aynı hava şartlarında uçan başka uçaklar ve gemiler hiçbir sorun yaşamadan yoluna devam ediyor. Yani ortada sürekli çalışan bir tehlike yok. Daha çok seçici bir şey varmış gibi. Denizcilerin anlattıkları da işi iyice tuhaflaştırıyor. Bazıları bu bölgede gökyüzünün renginin değiştiğini söylüyor. Bazıları denizin bir anda cam gibi durgunlaştığını. Hatta zaman algım bozuldu diyenler bile var. Bir pilotun raporu mesela. Uçuşu normalden daha kısa sürmüş ama harcadığı yakıt daha fazlaymış. Bu ne demek? Ya hızlandı ya da pilot farkında olmadan başka bir şeyin içinden geçti. Tabii işin bilim tarafı da var. Manyetik sapmalar diyenler var. Metan gazı patlamaları diyenler var. Ani hava değişimleri diyenler var. Bunların hiçbiri tamamen saçma değil.
Ama şunu da dürüstçe söyleyelim. Hiçbiri onlarca yıl boyunca aynı bölgede yaşanan aynı tip kayboluşları tam olarak açıklayamıyor. Ve galiba Bermuda Üçgeni'ni bu kadar meşhur yapan da bu. Kesin bir cevap yok ama çok fazla soru var. Belki de bu yüzden insan bu bölgeyi düşünürken kendini biraz huzursuz hissediyor. Çünkü bazen sorun ne oldu sorusu değil. Asıl sorun şu: ya gerçekten anlamadığımız bir şey varsa? Ve işin ilginci, Bermuda Üçgeni'ndeki bu gariplikler sadece burayla sınırlı değil. Birazdan anlatacağım gemide de aynı hissi yaşayacağız. Gemi sağlam, deniz sakin ama insanlar yok. Hem de bir anda. Şimdi sana bir gemiden bahsedeceğim. Bu öyle fırtınada batmış, enkazı bulunmuş bir gemi değil. Tam tersine. Gemi sağlam, yelkenleri açık, yoluna devam eder gibi. Ama içinde tek bir insan bile yok. Bu geminin adı Mary Celeste. Yıl bin sekiz yüz yetmiş iki. Atlantik Okyanusu'nda seyreden başka bir gemi uzaktan tuhaf bir şey fark ediyor. Mary Celeste olması gerektiği gibi ilerlemiyor. Sanki kontrolsüzce sürükleniyor. Yanına yaklaşıyorlar, sesleniyorlar. Cevap yok. Ve gemiye çıktıklarında işte asıl gariplik orada başlıyor. Bak, burası çok önemli. Mutfakta yarım bırakılmış işler, kaptanın kamarasında kişisel eşyalar duruyor. Altınlar yerinde, belgeler yerinde. Yani ortada korsan yok, yağma yok, kavga yok. Ama olması gereken on kişi yok. Kaptan yok, mürettebat yok. Üstelik kaptanın eşi ve küçük kızı da gemideydi. Şimdi durup şunu sormamak mümkün mü? Bir baba gemisi sağlamken, hava sakinken ailesini alıp okyanusun ortasında gemiyi neden terk eder? Can kurtarma filikası yok. Bu da şu anlama geliyor. Gemiyi isteyerek terk etmişler. Ama neden? O günkü hava kayıtlarına bakılıyor. Fırtına yok, tehlike yok. Buradan bir teori çıkıyor. Belki patlama korkusu yaşandı. Ama gemide patlama yok, yangın yok. Aceleyle kaçılmış gibi bir iz yok. Her şey birazdan geri dönülecekmiş gibi. Bu gemi kimse yokken yoluna devam ediyordu. Sanki içindeki insanlar bir anlığına ortadan kaybolmuş gibiydi. Korsan diyen oldu, delilik diyen oldu ama hiçbir açıklama şu soruya tam cevap veremedi. Hepsi nereye gitti? Ve zamanla bu hikayeye daha da tuhaf bir iddia eklendi. Bazı anlatılara göre Mary Celeste kaybolmadan önce başka bir gemiyle iletişim kurmuştu. Bir anons geçilmişti. Kısa, garip ve ardından tam bir sessizlik.
Kimilerine göre bu gemi bir zaman kaymasına denk gelmişti. Yani mürettebat ölmedi, kaçmadı, sadece bizim zamanımızdan çıktı. Elbette burada dürüst olalım. O dönemde bugünkü anlamda telsiz yoktu. Bu anons hikayesi resmi kayıtlarda geçmez. Ama bazen hikayeler kanıtları olduğu için değil, anlatılmaya devam ettiği için yaşar. Ve Mary Celeste yüz elli yıldır aynı soruyu sorduruyor. Eğer bu insanlar ölmediyse nereye gittiler? Pusulalar çıldırdı. Flight on dokuz. Şimdi sana şunu sorayım. Beş uçak aynı anda kaybolabilir mi? Hem de hava açıkken, pilotlar deneyimliyken, sadece bir eğitim uçuşundayken. Kulağa pek mümkün gelmiyor, değil mi? Ama bin dokuz yüz kırk beş yılında tam olarak bu oldu. Uçuşun adı Flight on dokuz. beş Aralık bin dokuz yüz kırk beş. Florida'dan havalanan beş adet askeri eğitim uçağı rutin bir tatbikat. Savaş bitmiş, her şey sakin. İlk dakikalar sorunsuz geçiyor. Kuleyle konuşmalar normal. Pilotlar rahat. Ta ki telsiz kayıtları değişmeye başlayana kadar. Bir pilot şöyle diyor: sanırım yönümüzü kaybettik. Kule önce önemsemiyor. Bu tür uçuşlarda olur. Ama birkaç dakika sonra başka bir ses geliyor. Pusulalar düzgün çalışmıyor. İşte burada iş ciddileşiyor. Çünkü tek bir uçağın pusulası bozulabilir. Ama beş uçağın birden ve ardından en rahatsız edici cümle kayda geçiyor. Okyanus normal görünmüyor. Şimdi bir duralım. Bir pilot gökyüzündeyken denizin normal görünmediğini söylüyorsa orada gerçekten bir tuhaflık vardır. Kule pilotlara yön tarif etmeye çalışıyor. Batıya dönün diyorlar. Sonra şu geliyor. Batının neresi olduğunu bilmiyoruz. Bu noktada sesler karışıyor. Pilotlar birbirleriyle çelişiyor. Kimin liderlik edeceği belirsizleşiyor. Ve sonra sessizlik. Ne acil iniş çağrısı, ne düşüş bildirimi, ne çarpma sesi. Beş uçak aynı anda radardan siliniyor. Ama hikaye burada da bitmiyor. Onları bulmak için gönderilen bir arama kurtarma uçağı var. Bu uçak da geri dönmüyor. Toplamda yirmi yedi kişi bir günde, hiçbir iz bulunmadan. Amerikan donanması çok büyük bir arama başlatıyor. Günlerce, haftalarca. Sonuç? Hiçbir enkaz yok, hiçbir parça yok, hiçbir ceset yok. Raporlara yazılan cümle şu: nedeni bilinmeyen bir sebeple kaybolmuştur.
Askeri raporlar böyle cümleler sevmez. Bazıları pilot hatası diyor, bazıları ani fırtına diyor. Ama sorun şu, hava raporları sakin, pilotlar tecrübeli ve en önemlisi telsiz kayıtlarında panik yok. Daha çok şaşkınlık var. Bir şeylerin yanlış gittiğini fark etme hali. Tıpkı Mary Celeste'teki gibi. Ve Flight on dokuzun rotasına baktığında insan istemeden şunu fark ediyor. Bu uçuş daha önce gemilerin kaybolduğu bir bölgeden geçiyor. Yani mesele sadece deniz değil, gökyüzü de aynı şeyi yaşıyor. Kimilerine göre bu bir navigasyon hatasıydı, kimilerine göre manyetik bir anomali, kimilerine göre ise zamanla ilgili bir şey. Bir anlık kayma, bir eşik ve geri dönüş yok.
Şimdi gelelim batmaz denilen gemi Titanic. Şimdi sana muhtemelen adını ilk kez duymadığın bir gemiden bahsedeceğim ama belki bu sefer biraz farklı bir yerinden bakacağız. R M S Titanic bin dokuz yüz on iki yılı. Dönemin en büyük, en görkemli yolcu gemisi. Titanic sadece bir gemi değildi. İnsanın artık her şeyi kontrol ediyorum deme haliydi. Batmaz deniyordu. Gerçekten de öyle inanılıyordu. Ve belki de en büyük hata buydu. on dört Nisan gecesi buzdağı uyarıları alınıyor. Ama acele yok, panik yok. Çünkü bu Titanic. Ta ki o hafif sarsıntıya kadar. Bir çarpışma değil aslında. Daha çok metal metalin üzerinden kayıyor gibi. Ve sonrasını hepimiz biliyoruz. Ama genelde konuşulmayan bir tarafı var. Titanic batarken yaşanan sessizlik. İlk anda kimse tam olarak ne olduğunu anlamıyor. Müzik çalıyor, insanlar bekliyor. Sonra gerçek yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Filikalar yetmiyor, herkes kurtulamıyor. Ve bazı kararlar saniyeler içinde alınıyor. Titanic'te ölenlerin çoğu boğularak değil, soğuktan donarak hayatını kaybediyor. Ve bu felaket yıllar sonra bir filme dönüşüyor. Titanic film o kadar büyük bir etki yaratıyor ki bir detay neredeyse hikayenin önüne geçiyor. Hepimizin aklındaki o soru. O tahta kapıya ikisi de sığar mıydı? Yıllarca tartışıldı bu. Deneyler yapıldı. Belgeseller çekildi. Sonuç şu, evet, fiziksel olarak sığabilirlerdi. Ama denge bozulduğunda kapı batıyordu. Yani mesele sığmak değil, kalabilmekti. Ve belki de bu yüzden Titanic hikayesi hala bu kadar güçlü. Çünkü burada sadece bir gemi batmadı. İnsanın kendine olan aşırı güveni de battı. Üstelik işin daha da tuhaf bir tarafı var. Titanic'ten yıllar önce neredeyse aynı hikayeyi anlatan bir kitap yazılmıştı. Batmaz denilen bir gemi. Nisan ayında. Buzdağı. Yetersiz filikalar. Tesadüf müydü? Belki. Ama bu kadar ayrıntı bir araya gelince insan durup düşünüyor. Şimdi şöyle bir duralım. Mary Celeste, Flight on dokuz, Titanic.
Hepsinde ortak bir şey var. Bir anda olan ve geride cevap bırakmayan olaylar. Belki hepsinin mantıklı açıklamaları vardır. Belki de biz henüz doğru soruları sormuyordur. Ama şunu söyleyebilirim. Bu hikayeler bize şunu hatırlatıyor. Her şeye hakim değiliz ve bazen bilmediğimizi kabul etmek bilmekten daha dürüst. Eğer sen de benim gibi bu tarz hikayeleri dinlerken acaba demeyi seviyorsan merak yolcusunda kal. Burada kesin cevaplar vermiyoruz ama birlikte düşünmeyi seviyoruz. Videoyu beğendiysen bir beğeni bırakman, kanala abone olman ve yorumlara fikrini yazman gerçekten çok mutlu eder. Sence bunların hepsi tesadüf mü yoksa bazı olaylar gerçekten açıklanamıyor mu? Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere. Kendine iyi bak.